Arkadaşlar halloldu mu teknik arıza? Bak olmuş.
Tamam. Telefondan sonra ıslak ıslak diyelim.
Tamam.
Alo.
Alo.
Merhabalar. Kiminle görüşüyoruz?
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Kiminle görüşüyoruz?
Nilgün Kartal Deniz'den.
Evet. Nilgün.
Evet, nasılsınız?
Evet. Evet Nilgüncüğüm, Alberto'ya bırakıyorum seni.
Tabii ki.
Nilgün Hanım günaydın.
Alper Bey,
Günaydın.
Biz nasılsınız efendim?
Çok mersi, sağ olun. Sizler nasılsınız efendim?
Çok iyi. Sizi dinlemek için.
Nereden arıyorsunuz?
Denizli'den arıyorum.
Denizli'nin neresinden?
Merkez,
Merkezden.
ve iş yerinden size dinlemek.
Burcunuz nedir?
Burcum Oğlak.
Oğlak burcu. Fakir doğar, zengin ölür.
Evet.
Yaşlı doğar, genç ölür. Toza karşı, tüye karşı alerjisi vardır. Oğlak burçlarının. Oğlak burçlarına randevu almadan çat kapı evine misafir sevmez. Önceden haber verecekse ona kekler, pastalar hazırlayacak. Kupkuru çayla misafir ağırlamaz. Kız hani hali daha çayımız gelmedi fincanda.
Evet ya.
<laughs> Bak seyircilerime derim, Deha'da çay içemem, bana çay getirin kızlar derim.
Evet, gözün kör olmasın Alex diyelim buradan.
Deha'ya dolarlar. <laughs>
<laughs> Evet.
Ondan sonra pastel renkleri çok severler. Yalnız boğalar, başaklar ve oğlaklar sabahleyin kalktıklarında yarım bardak ılık su içecekler. Elma, ayva veya da keçi boynuzu. Çünkü onlarda kodein eksikliği vardır. Horlama olayları çok fazladır onlarda. Yani önleyemez. Burunlarında et olur çoğunlukla böyle. Bu, hele boğalarda çok vardır bu. Onun için akşam et yemekleri asla yemiyorsunuz. Yani çiğnenerek yenilen bir şeyi asla ağza, saat 7'den sonra ağzınıza koymuyorsunuz. Çiğnenerek tüketilen yiyecekleri. İçecek alabiliriz ama çiğnenerek hiçbir şey iş yapmayın saat 6'da 7'den sonra. Bir ona çok dikkat edin. Bir de yürüyüş, spor yapın. Zaten para konusunda çok çok iyidir. Emir almayı sevmez, emir vermeyi sever, liderlik içgüdüsü vardır. Zaten İsa peygamberimizin burcundandır, Oğlak burcu. Doğuştan.
Hı hı.
Koç burçlarıyla Oğlak burçları çok şanslıdır. Koç burçları İslam aleminin tek peygamberi Hazreti Muhammed Peygamber burcundan. Oğlaklar da şeyde İsa peygamberin burcundandır. Çok doğuştan bir şanslıdır bunlar. Oğlakların arkadaşlığı, dostluğu çok çok iyidir. Duymadım, görmedim, söylemedim. Sırdaş insan olması lazım. Onun devamlı arkadaş olabilmesi için. O yöneticilik içgüdüsü çok vardı. Hem evde hem dışarıda. Ve ilklere imza atmayı çok sever. Bir şeyi yapmadan kimseye söylemez. Mesela bizim sanatçılarda şey vardı. Aa, albüm yapacağım. Oo, bir başla bir imza at, bir şey yap bakalım. Ha yok. Aylar geçer, yıllar geçer, hala albüm çıkacak. Onu millet başa dalga geçmeye. Ha ben de onu niye söyledim? Ha, tam benimki de kesin belli değil. İşte Antalya'dan çağırdılar. Gittim, çok ünlü bir iş adamı. Dedi böyle böyle, sen de sesine dedi ben bayıldım. Anadolu olarak şu an dedi rahmetlik Cem Karaca dedi rahmetlik oldu. Barış Akarsu rahmetlik oldu. Şu anda tek ses sensin.
O tarzda. Biraz sonra okuduğum zaman zaten siz karar vereceksiniz. Onun için dedim, buradan dedik ki kâr etmek için şey yapmıyorum. Sırf bu sesi Türkiye'ye kazandırmak istiyorum.
Evet, inşallah.
Senin bu sesini Türkiye'ye kazandırmak istiyorum. Çünkü bana bunu yapacak olan kişi zaten 280-300 tane triplex villası var Antalya gibi yerde. Aynı zamanda müteahhit. Zaten bir daire parası benim bütün albümü, klipleri çeker.
Nilgüncüm klipte oynarız belki. <laughs> Bize de teklif gelir mi?
Kendim anlatacağım.
<laughs> Nilgün Hanım şimdi dediğim gibi boğalar, oğlaklar boğalarla ve başaklarla da çok çok iyi anlaşır. Ama ikizler burcuyla da çok çok iyi anlaşırlar. Bu aralar soğuk algınlığına çok dikkat edin. Havalar biraz biliyorsunuz çok değişiyor. Ama çünkü sizde kodein eksikliği olduğu için üşütme şeyine çok çabuk olur.
Evet, evet.
Aman dikkat edin. Çünkü sabahleyin ayrı bir hava oluyor, öğleden sonra ayrı bir hava oluyor. Diyoruz. Bizi aradığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık.
<laughs> Kendine iyi bak, mutlu kal.
Kendine çok çok iyi bakıyorsun. Hoşça kal, sevgiyle kal diyoruz.
Hep tekrar
VTR'miz gelsin.
Evet, artık ıslak ıslak değil mi?
Evet, bir şarkı söyle, bir şarkı zamanı gelsin.
Evet, evet. Nazarlardan uzak inşallah.
Sesi iyice açalım arkadaşlar.
Evet.
Bütün Denizli, Aydın, İzmir'e kadar gitsin sesimiz. Öbür televizyoncular desin ki Deha'da ne oluyor? Bir fırtına essin sabah sabah.
Alev Alev, Alberto ıslak ıslakla sizlerle birlikte diyelim o zaman.
<laughs> Yani. Ay sesimiz bir gelsin de.
Gecenin nemi düşmüş gözlerine. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Gecenin nemi düşmüş gözlerine. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdini söyle. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdini söyle. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Sürerim buluttan tarlaları, yağmurlar eklerim göğün göğsüne. Güneşe demlerim seni çayına, yüreğimden süzer öyle veririm. Ben felin şu çarkına sokarım. Ben felek tekerine çomak sokarım. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle.
Yüreğine sağlık, diline sağlık. Çok güzel ama sesin gerçekten klip çekecek olursan ben de senden bir teklif almak isterim. <laughs> Ben program teklifi verdim, sen de klip teklifi.
<laughs> Kalp teknik.
<laughs> Evet, böylelikle ödeşelim. <laughs> Evet, tabii ki bitmedi. Az sonra yine güzel bir yorum daha dinleyeceğiz Alberto'dan. 264 80 20 telefon numaramız varsa izleyicimiz hemen almak istiyorum. Var mı? Telefonumuz şu an yokmuş. Evet, devam edelim o zaman muhabbetimize.
Şimdi ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Burada mesela bana çok böyle destek veren arkadaşlarım oldu. Mesleklerini söylemeyeyim de isim olarak verebiliyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Mazlum Baba Balım, çok teşekkür ediyorum. Sevgili iş adamı, denizden ileri gelen iş adamlarından Mazlum Baba Balım Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Mehmet Özsoy Beyefendi'ye çok çok teşekkür ediyorum. Daha Mustafa Kaygısız vardır. En son çalıştığım yerin sahibi.
Hı hı.
Murtaza Gümüş vardır. Karate çalıştım. Hepsine gönül dolusu sevgiler, saygılar diliyorum. Belki bir kırgınlık olmuştur, bir sinir anında bir şeyler söylemiştir. Buradan diyorum, ölümlü dünyada yaşıyoruz. Hepsi hakkını helal etsin. Belki yarın bir gün şöyle çeker giderim. Buradan bütün Denizli halkının huzurunda hepsine teşekkür ediyorum. Hepsine de helallik istiyorum. Sevgili patronlarım, hakkınızı helal edin. Yedik, içtik, kurbağalar gibi şiştik. <laughs>
<laughs> Aa, ne güzel ya.
Şimdi Mustafa Kaygısız var benim patron. Biraz o şey cilvelidir. Böyle espriyi çok sever. Şimdi demişti şerefsiz. <laughs> Aslında var ya, tam sanatçı olacak adammış o, biliyor musun? Dünya tatlısı. Mustafa Kaygısız vardı benim çalıştığım iş yerinin sahibi. Hiçbir patron gibi değil. Böyle kendileriyle mesela sanatçılara çok değer veriyor. Yedirmeyi, içirmeyi eli çok çok açık. Çok çok iyi bir insan.
Hı hı.
Öbür mesela ben böyle, zaten ben sevmediğim yerde çalışmam. Yani bazı sanatçılar vardı, para gelsin de nasıl olursa olsun, bende hiç alakası yok. Sevmediğim yerde asla ve asla çalışmam. Açlığımdan ölsün, giderim sokakta simit satarım, su satarım, mısır satarım.
Hı hı.
Ama yine o sevmediğim yerde çalışmam. Çünkü sevdiğim işi sevdiğim yerde yaparsam başarılı olurum.
Evet.
Yoksa asla Mustafa Kaygısız'ın suratına asıldığım bir hissedeyim, bir daha hiç oraya uğramam bile. Ya ben de öyle bir prensip var. Beni çalışacak olan insanların yüzü gülecek. Suratı asıksa sirkeciye gitsin. Ben sirke satmıyorum. Sanat satıyorum.
<laughs> Evet. <laughs>
Sanattan anlayan patronlar beni çağırsın. Sanattan anlamayanlarla hiç işim olmaz. Kuş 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 kuş.
Bu enerjinizin kaynağı nedir? Ben onu öğrenmek istiyorum. Her şeyden önce hani sağlıklı yaşam var.
Şimdi bu kuantum felsefesi vardır. Şimdi ben onu her zaman söylüyorum. Hiç kimseye negatif bakmayacaksın.
Hı hı.
Bakarsan sana yansır. 10 kat, 20 katı. Ben her zaman şunu söylüyorum. Allah'ıma diyorum binlerce şükürler olsun. Beni yarattın. Sağlığım yerinde. Çünkü en büyük zenginlik sağlık zenginliğidir.
Hı hı.
Bunu hiç kimse unutmasın. İşimi yapıyorum, geziyorum, eğleniyorum, insanlara dolaşıyorum. Elimden geldiği kadar ruhsal çöküntüsü olan insanlara terapi gibi yaklaşıyorum. Onlara yardım etmeyi istiyorum. Mesela karıyla koca arası açılmış, onları bir araya getirmeyi. Baba kız arası açılmış, onları bir araya getirmeyi. Ana oğul arası açılmış, onlar. Mesela patronla arası açık olan insan arkadaşlarım olsun, böyle kim olursa olsun. Onları bir araya getirip barıştırmak. Yani Allah'ın bize verdiği şu dünya nimetlerini güzel bir şekilde kullanmak, sevgiyle. İçinde benim kötülük yoktur. Yani sakın, zaten bu ben onu her zaman söylüyorum. Şu kamera natürel insanla yapay insanı yansıtıyor ekrana.
Evet.
Halkımız bunu çok çok iyi biliyor. Artık o eskisi gibi yuttuğun şalvarlar geliyor. Ne kadar reklamı bol olursa olsun, ne kadar sponsoru bol olursa olsun şu ekrana çıkacak yüz maskedir. Halk diyor ki işte diyor çıktı. Bu adam gerçekten içi de bir, dışı da bir. Ama bu rol yapıyor. Bunu çok çok iyi algılıyor artık seyirciler. Yani bu ekran şeydir, ayna gibidir.
Evet. O yapmacılığı seçebiliyor diyorsunuz.
Ya, yapmacı hemen bizim halkımız artık eskisi gibi değil. Önce 3-4 tane kanal vardı, herkes at koşuyordu. Şimdi binlerce kanal var. Bak görüyorsun.
Hı hı.
Araba vermiyoruz. Ev vermiyoruz. Bulaşık makinesi vermiyoruz. Çamaşır makinesi vermiyoruz. Buzdolabı vermiyoruz. Bir saç tokası bile vermiyoruz. Telefonlarımız kilitlendi, bir telefon geldi. Ve biliyorsun ki daha hiç reklamım bile olmadı, fragmanım bile dönmedi.
Evet.
İşte bu nedir? Bu Allah vergisidir. Allah'ın şeyi, kalbinin temizliği yüzüne yansır.
Hı hı.
Burada ne düşünürsem buraya verilmiş Allah. Olay bu.
Evet.
Yani yaşam benim felsefem bu. Hiç kimse hakkında kötü düşünmemek, duymadım, görmedim, söylemem. Bu çok çok önemli. Güzel yaşamak bir sanattır. Uzun ömürlü yaşamak istiyorsam duymadım, görmedim, söylemedim.
Üç maymun oynayacağız.
Lütfen. Çünkü sen bana güvenmişsin, o anda moralin bozuk, derdini bana anlatıyorsun. O bende kalması lazım orada.
Hı hı.
Mezara kadar. Bu çok çok önemli. İşte ben de bu uçuk kaçık deliliğin yanında bir de çok iyi bir sırdaşımdır. Çok iyi bir dert ortağımdır. Mesela Mustafa Kaygısız bana der ki, sen çok pintisin der bana. Ben pinti değilim Mustafa Kaygısız. Ben tutumluyum. Yarın bir gün beni kovsan, iş yerine beni kovsan, ortalıkta kalır, otobanlara mı düşeyim? Ama kovsam bile ne yaparım? Kendimi ev tutarım, kendi başıma yaşarım. İşte bugünleri düşündüğüm için para biriktiriyorum. Kimseye muhtaç olmamak için, dilenci gibi el açmamak için.
Evet, ne güzel.
Tutumluluk ayrı, pintilik ayrı. Bana pinti diyor Mustafa Kaygısız.
Pinti demesinden kaynaklı olan şey nedir? Önce oraya inmek lazım. <laughs>
Şimdi şey vardı.
Evet.
Mesela ben daha önce otelde kalıyordum.
Hı hı.
Biliyorsunuz otelde çalışan yeme, içme, yatma her şey onlara ait. Benim anlaşmam böyle. Ben gidip de dışarıda niye para harcayayım restoranlara, başka bir restoranta gideyim orada yemek parası vereyim.
Evet.
Anlaşmam var ya. Ya da benim anlaşma yaptığım yerde benim yemeğim de geliyor. Niye dışarıda bazı bizim sanatçılar da vardır, havalı sanatçılar vardır. Bir şey yoktur aslında, bomboştur aslında. Böyle çok lüks giyinirler, ellerinde bilmem böyle en lüks, en pahalı sigara, cep telefonları en pahalısından bir yere gider burun iki karış, bir havalı bir havalı. Ama 3 gün sonra açlarına nefesleri kokar. Yeşilçam'daki artistler gibi devlet mezarlığı, cenazesini devlet kaldırır.
Evet.
Ben öyle olmamak için beni zaten millet elbisemle, yediğim içtiğimle sevmesin. Beni ben olarak, beni bir çuvalın içine girmiş bir Alberto olarak görsünler. Pahalı giysiye verdi, pahalı arabaya verdi, telefona falan değil. Bana değer versinler. Felsefem o. Beni seven böyle severse başımın tacı, sevmeyene güle güle. Hiç kimseyi ben sevmek zorunda değilim. Hiç kimse de beni sevmek zorunda değil. Natürelliğim benim bu. Asla natürelliğimi bozmam.
Evet. Evet, 264 80 20 telefon numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Bu arada zamanımız nasıl geçmiş anlamadım. Yaklaşık bir 5-10 dakikalık vaktimiz kalmış. Ne kadar geç.
Ona bir şey daha şarkı söyleyelim mi?
<laughs> Evet, söyleyelim.
Kendim ettiğim, kendim buldum. Gelsin o zaman.
Hattımızda bir izleyicimiz var galiba.
Evet, bir tane şey yapalım, ondan sonra alalım oğlum.
Evet.
Kendim ettim, kendim buldum.
Arkadaşlar, kendim ettim kendim buldum yapabilir miyiz?
Ay bakar mısın, su gibi aktı geçti zaman.
Evet, nasıl geçti? Ben sana diyorum gitme diye. <laughs>
<laughs> Evet, sevgili seyirciler, 24 saat canlı yayın, rekor kıracağız. Dünya genelinde 24 saat canlı yayın yapan Sema ve Alberto. <laughs>
Akşam ben de katılırım sana. <laughs> Bir de orada devam.
Karanır şu bahtım kara, sözüm kâr etmiyor yara. Sen düşürdün beni nara, eyvah Eyvah, eyvah, hey. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sararıp soldum. Eyvah, eyvah, hey. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sararıp soldum. Eyvah, eyvah, hey. Bilmem yar gönlümden bilmem, akan gözyaşımı silmem. Bir kere yüzüme gülmez. Eyvah, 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 hey. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sararıp soldum. Eyvah, eyvah, hey. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sararıp soldum. Eyvah, eyvah, hey.
Süper. Evet, keşke programımız uzun olsaydı biraz daha böyle hem muhabbet etme hem sohbet etme hem de bir diğer şarkımıza da yer vermeyi çok isterdim ben ama başka zamana diyebileceğiz artık. Evet, son olarak söylemek istediğin var mıdır Alberto?
Telefon mu geldi?
Telefonumuz mu var? Tamam, onu da alalım. <laughs>
Evet, son istediğim alevalevalberto@hotmail.com'dan mail adresim benim.
Evet.
Oradan bana ulaşabilirsiniz. Alberto Aydın diye arkadaşı da gönderebilirsiniz.
Hı hı.
Oradan günlük burç yorumları, ben neredeyim, ne yapıyorum, otobanlara mı çıkıyorum, Ulu dağlara mı gidiyorum, denizde miyim? Orada beni öğrenebilirsiniz bütün seyircilerim.
Evet. Evet, alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhabalar.
İyi yayınlar. Sema abla.
Efendim canım.
Sizi çok güzel izliyorum. Çok keyif alıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar.
<laughs> Kiminle görüşüyorum ben?
Aysun benim ismim.
Aysun.
Hı hı.
Evet Aysun'cum. O zaman hemen Burcu alalım çünkü süremiz çok kısa.
Tamam. Burcum Balık.
Balık.
Balık burçları, önce hoş geldiniz, günaydın diyeyim. Kısa kısa keseceğim çünkü zaman kalmadı, tam program sonuna kaldınız siz.
Günaydın. Siz de hoş geldiniz.
Onun için kısa.
Evet, telefon sürekli meşguldü o yüzden.
Anam telefonlar kilitlendi. Allah'ımıza binlerce şükürler olsun. Tenceremiz var, tavamız var, seyircimiz var, havamız var.
Ne güzel.
Yani. <laughs> Balık burçları duygusal, romantik, yedirme içirmeyi çok severler. Aşırı temizlik hastalığı vardır. Ondan sonra küs insanları barıştırmayı çok severler. Gülerken de utanarak gülerler. Biraz sıkılgandırlar, fazla konuşmayı sevmezler. Gülerken de sıkılırlar, böyle konuşurken de sıkılırlar.
Evet.
Ama sevdiği insanı yemez, yedirir, içmez, içirir. Dediğim gibi küs olan insanlarla barıştırmayı çok çok sever. Duygusallık ve romantizm onun vazgeçilmezidir. Onun beraber olacak olduğu insanlar Aslan Burcu'yla da beraber olabilirsin. Aslan Burcu erkeğine de çok ağır oturaklı erkeklerden hoşlanır. Ağır oturaklı ve ne konuştuğunu ne söylediğini bilen insan olacak. Kendini açmış, kendisiyle barışık olması lazım.